Ekranda da bir yandan imalat PMI verisi var. ISO imalat PMI verisi 50 eşik değerinin altında 45.9 olmuş Temmuz'da. Biz ekonomi beklentileri endeksi açıklandı, onu konuşacağız. Tabii bu imalat ama sizin beklentilere baktığımızda da zaten 12 sektör var değil mi?
Evet, 12 sektör var.
12 sektörün beklentisini göreceğiz. Belki imalata geldiğimizde de şimdi bir karşılaştırma yaparız. Tabii ben gözden geçirdiğim için biraz önden bilgi de paylaşabilirim sanırım.
Yaparız, doğru.
Sınırda en azından <laughs> sizinkinde pozitif bir görünüm var. Oraya geldiğiniz noktada açarız. Ama şimdi bir anlatalım. Ne geldi ne çıktı ona bir dönelim. Arkadaşlarımdan rica edeceğim. Şimdi ekonomi beklentileri endeksine döneceğiz arkadaşlar. Üçüncü çeyrek 2025 üçüncü çeyreğe dair beklentileri alacağız. Önce bir genel değerlendirmenizi rica edebilir miyim Müfit Bey?
Tabii, teşekkür ederim. Öncelikle bundan önce de sizin misafiriniz olmuştuk. Bizim bu 3 ayda bir yayınladığımız endekse gösterdiğiniz ilgi için de teşekkür ediyoruz. Hem kendim adıma hem camiam adıma. Şimdi efendim bizim Temmuz, Ağustos, Eylül'ü içeren 3 aylık beklenti endeksimiz yayınlandı. Dolayısıyla da bunu birazdan hocam rakamsal analizlerle sizlere ifade edecek. Eşik değerimiz %50 civarında çıktı. Hani bunu olumluya mı yormak lazım, olumsuza mı yormak lazım yine hocam ifade edecek. Çünkü bir öncekine göre ufak bir yukarıya doğru kıpırtı ifadesi etti. Bunlara girmeden önce de şunu ifade etmek isterim. Bundan önceki programlarda da size aktarmıştım. Şimdi bizim bu endeks çalışmamız yaklaşık 400 civarında anketten kaynaklı bir çıkarsama. Bizim yaklaşık 1500 civarında aktif yeminli müşavirimiz var İstanbul'da ve 25 bin adet tam tasdik raporu düzenliyorlar. Bu 25 bin firma demek İstanbul'un en önemli, en büyük 25 bin firması demek ve bizim meslektaşlarımız bu firmaların mali tablolarının, beyannamelerinin ve işlemlerinin hem denetimini, kurumlar vergisi yönünden denetimini hem de tasdikini yapıyorlar. Dolayısıyla da biz böylesi büyük bir alanın tüm finansallarına hakim bir meslek olarak çok ciddi bir veri tabanı üzerinde oturuyoruz ve bu veri tabanından da çıkaracağımız bir takım iktisadi sonuçlarla kamuoyuna bir katkı sağlamak istiyoruz. Yola çıkış öykümüz böyle idi. Bu yıl ilk ikisini yayınladık. Şimdi üçüncü endeksimizi de ortaya koyuyoruz. Bu 50 eşik değer civarında geçen bir şey ama şimdi hocam detaylarını aktaracak. Biz bu çalışmanın kapsamında öncelikle İşte 11-12 tane ana sektörün üzerinde çalışmalarımızı yapıyoruz çeyrek bazında ve burada da bu firmaların gerek ciro bazında gerekse de çalışan insan sayısı bazında büyüklüklerine göre, yani küçük, orta, büyük olacak şekilde eğilimlerini ve beklentilerini üyelerimizin anketleri üzerinden elde ediyoruz ve bunu da kamuoyuyla da paylaşıyoruz. Siz de buna vesile oluyorsunuz. Amacımız ve hayalimiz bu endeksin artık hani beklenen, kabul gören, sizin gibi programlarda ve ekonomi basınında, akademide, devlette, bileşenlerde beklenen, kullanılan bir anket haline dönüşmesi. Çünkü bütün meslektaşlarımız çok yetkin kişiler, ilgili firmalardaki bütün finansallara hakim kişiler. Dolayısıyla da belki de Türkiye'de en etkin, en iyi, en gerçekçi veri tabanına sahip bir mesleği oluşturuyoruz. O yüzden de bunun istikrarlı bir şekilde her 3 ayda bir yapılarak herkes tarafından istenen, kullanılan bir çalışma haline dönüşmesi ve buradan hareketle de biz de bunun keyfini, mutluluğunu yaşarız diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii şimdi anket verileri ortada. Hocam detaylarını aktaracak. Dediğim gibi temel bir takım sektörlerde çok ciddi sıkıntıları zaten ifade ediyor. Özellikle de otomotiv, tekstil, madencilik gibi alanlarda çok ciddi eşik değerin bayağı altında sonuçlar çıktı. Ve bu dönemde şirketlerin size söylediğimiz kategorilere göre zaman zaman sorunları farklılaşabiliyordu. Sektör ya da boyuta göre farklılaşabiliyordu ama bu dönemki çalışmada gördük ki neredeyse bütün herkesin sorunları ortaklaşma eğilimine doğru girmiş vaziyette ve adeta hani şey gibi mahşerin dört atlısı gibi sonu toplulaşmış sorunlarımız hepimizin tahmin edeceği gibi enflasyon, döviz kuru, ulusal ve küresel gelişmeler ve maliyet artışı bazına sıkışmış ya da toplulaşmış durumda.
Ortak evet. Şimdi onları görsellerle de ifade edeceğiz.
Evet.
Dilerseniz hatta ilk görselle başlayalım ve Nazım Hocama da hemen sözü bırakalım. Üçüncü çeyrek için beklentiyi aktarırken ikinci çeyreği anlatmakta da fayda var değil mi? Orada tam eşik değerin altındaydı yanılmıyorsam 49.8'di.
Memnuniyetle.
Peki üçüncü çeyrek için nasıl hocam bize bir anlatır mısınız? 51 seviyesine mi çıktı? Arkadaşlar ilk grafiği ekrana yansıtabilir miyiz?
Ben de göreyim onu. Tamam. Öncelikle böyle bir çalışmaya Türk toplumuyla, Türk Ekonomi Grubu'yla buluşmamıza vesile olduğu için teşekkür ediyoruz. Ama asıl teşekkür hem eski hem yeni yönetimin üyelerine, başkanlarına, anketi cevaplayan yeminli mali müşavir üstadlara, merkezimizin, DÜPA'mızın çalışanlarına, Mefule Fındıkçı Erdoğan'a, Ekonomi Araştırma Merkezi Müdürümüz Sayın Elçin Aykaç'a teşekkür ederiz. Onların çalışmalarıyla ve yeminlilerin gönderdiği anketlerle bunları yapıyoruz. Bunu bahsetmiş olayım. Ekranda göstermeye çalıştığımız endeks aslında 2017'den beri ölçmeye çalıştığımız endeks. İlk 4 yıl bunu kimseyle paylaşmadık. Kendi içimizde test ettik. 2020'den itibaren yayınlamaya başladık ama özellikle 2025'ten sonra çeyrekler bazında yayınlayıp her çeyreğin ilk ayının 7. günü toplumda Türk Ekonomi Grubu'yla, ekonomi topluluğuyla paylaşıyoruz. Endekse baktığımızda sizin de söylediğiniz gibi birinci çeyrekte endeksin değeri 52.4, ikinci çeyrekte 49.8, üçüncü çeyrekte 51.6. Dolayısıyla çok fazla dalgalanma olmasa bile ekonomik faaliyetlerde, işletmelerin tercih ve önceliklerinde zaman zaman değişiklikler olacağı sinyalini veriyor. Burada müsaade ederseniz bu endeksi hesaplarken yeminli mali müşavirlere neleri soruyoruz onu kısaca anlatayım ki endeksin arka sokaklarını, arka planını nasıl tartıştığımızı değerlendirmiş oluruz. Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi endeksi oluştururken yeminli mali müşavirlere 9 tane finansal tablo göstergesi soruyoruz. Stok seviyeniz nedir? Stok beklentiniz nedir? Çalıştırmayı düşündüğünüz istihdam sayısı nedir gibi. Bunlara 3 başlık altında cevap veriyorlar. Artar, azalır, değişmez şeklinde. Bundan yola çıkarak bu şirketlerin ekonomik faaliyetlerindeki beklentileri bu göstergelere göre belirleyip iki ana blok halinde tartışıyoruz. Bir, acaba işletme ölçeklerine göre bir farklılık var mı? Büyük, küçük, orta. Bir de sektörlere göre bir farklılık var mı diye. Şimdi müsaade ederseniz önce ciro düzeyine göre işletmelerde bu grafikten biraz bahsedeyim.
Evet, 3 numaralı grafiği ekrana getirelim arkadaşlar. Burada orta ölçekli firmaların beklentilerini paylaşacağız Nazım Hocam.
Şu ekranda duran grafik bizim 2017'den beri yeminli mali müşavir, bir önceki yeminli mali müşavirlerle birlikte takip ettiğimiz endeksti. Bu endeksin bir özelliği var bu grafiğin. Türkiye'deki TÜİK'in ölçtüğü gayri safi yurt içi hasıladaki değişim trendiyle benzerlik gösteriyor.
Evet, o zaman 2 numaralı grafiği alalım.
Evet, o en kritik olan o makro açıdan bakıldığında İstanbul ölçeğindeki 12 sektörün faaliyetlerini dikkate alarak oluşturduğumuz endeksle TÜİK'in Türkiye çapında ölçtüğü gayri safi yurt içi hasılanın değişim trendi 3 aşağı 5 yukarı birbirini tamamlıyor. Bizim endeksin bir farkı var. 3 ay önceden söylüyoruz muhtemel ihtimallerin ne olacağını. Dolayısıyla o bakımından kıymetli bir endeks. Yeminli mali müşavirlerimiz az önce bahsettiğimiz o rakamlara bakarak işletmelerin faaliyetlerini arttıracak mı, azaltacak mı yoksa değiştirmeyecek mi sorularından hareketle ölçekler ve sektörler bazında endeksi üretiyoruz. Bundan sonra istihdam düzeyiyle ciro düzeyine göre baktığımızda endekslere, ciro düzeylerine göre küçük olan işletmelerin beklenti endeksi 45.6, yani onları şöyle düşünmek mümkün. Ölçeği küçük olan, cirosu nispeten en küçük olan firmalarımızın 3. çeyrekte ekonomik faaliyetlerini etkileme, değiştirme ihtimali aşağı yönlü olacak diye beklenebilir.
Evet, biz de hemen 3 numaralı grafiği de ekrana getirdik.
Tamam.
Evet.
İstihdam düzeylerine göre ise bu sefer de farklı bir tablo var. Orada da en fazla işçi çalıştıran büyük ölçekli şirketlerimizin beklentisi de 47.1. Orada da yine istihdam açısından 3. çeyrekte bir ekonomik aktiviteyi bu şirketlerimizin düşüreceklerini söyleyebiliriz. Özellikle üzerinde durmamız gereken kritik nokta da sektörlere göre durumun ne olduğudur.
Yani burada hocam şunu mu görüyoruz? Yani ikinci çeyrekte genel bir temkinlilik vardı. Üçüncü çeyrekte bu biraz daha temkinli iyimserliğe dönmüş diyebiliyor muyuz? Bu yorumu yapmak doğru mu? Yerinde midir?
Manşet olarak dediğiniz doğru ama manşetin alt bileşenlerine baktığımızda hem firma ölçeklerine göre hem sektörlere göre 50'den yüksek olan da var, düşük olan da var. Dolayısıyla genel bir teamül olarak bir miktar toparlanmadan bahsedebiliriz. Ama toparlanma yanında hala sorunlu olmaya devam eden işletmelerin ve sektörlerin olduğunu da unutmamak gerekir.
O zaman 4 numaralı grafik ve sektörlerle devam edelim.
Evet.
Buyurun, biz hemen onu da ekrana yetiştiriyoruz.
Sektörlerde de 12 sektörden bahsediyorduk. Mesela manşet enflasyonda demiştik ya birinci çeyrekte 52.4, ikinci çeyrekte 49, üçüncü çeyrekte 51. Böyle bakıldığında inşaat sektörü farklı bir görünüm gösteriyor. 2025 yılının birinci ve ikinci çeyreğinde eşik değerin altındayken üçüncü çeyrekte üstüne çıkmayı başarmış.
Otomotiv sektörü bu dönemde her 3 çeyrekte de 50'nin altında, tekstil de 50'nin altında, turizm birinci çeyrekte sıkıntı çekerken ikinci ve üçüncü çeyrekte toparlanma sinyali veriyor. Madencilik ve enerji ilk iki çeyrekte makulken üçüncü çeyrekte bir sinyal veriyor. Bankacılık ve finansal kurumlar o her zaman iyi gözüküyor. 60'lı 70'li seviyelerde. Az önce sizin PMI'yi söylerken de vurguladığınız gibi imalat sanayide 49.6 3. çeyrekte. Dolayısıyla sanayi odasının yaptığı PMI endeksinin odak noktası imalat sanayi, bizim ise 12 sektörden bir sektör olarak baktığımızda her ne kadar manşet değer 51 olsa bile imalat sanayi 50'nin altında olması ihtimaliyle düşündüğümüzde imalat sanayi ile PMI ile örtüştüğünü söyleyebiliriz.
Evet, Temmuz'da 45.9'du ISO'nun açıkladığı.
Evet, bizde de 49.6 3. çeyrek itibariyle ama şey var, PMI aylık açıklanıyor. Biz 3 ay ortalamasını açıklıyoruz.
3 aylık.
Onu da gözden kaçırmamak lazım. Ticarette 50'nin üzerinde, iletişim ve bilişimde 61, sağlıkta 62, lojistik ve ulaşımda 52, tarımda 50.8. Bu endeksi şöyle düşünmek gerekir. Bir ortalama manşet değer dediğimiz değeri hesaplıyoruz. Sonra o değerden hareketle bunun firmaların ölçeklerine göre dağılımına bakarsak bu manşet değerden yüksek ve düşük olanların hangileri olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Sektörlerde de yine aynı şekilde manşet değerinin üstünde ve altında olan sektörleri çıkartmaya çalışıyoruz. Demek istediğimiz hikaye şudur. Manşet değer genel görünümü gösteriyor. Ekonominin toplam olarak tabii milli gelirle mukayese edecek kadar veri ve bilgi setine ulaşamayız. Ama bir öncü gösterge olarak gayri safi yurt içi hasılada 3 aydan önce bir ihtimal dahilinde ortaya çıkacak trendi öngörebiliyoruz. Böyle bakıldığında bu endeksin, bu beklenti endeksinin en önemli özelliği kamu sektörü için karar alıcıların beklenen 3 ayda hangi ölçekteki firmalarda, hangi sektörlerde ekonomik aktivitenin azalabileceği, artabileceği, yerinde sayabileceği konusunda bir alternatif perspektif sunabiliyoruz. İkinci olarak da işletmelerimizin, iş adamlarımız açısından önemli olan kendilerinin de faaliyette bulunduğu sektörleri, firma ölçeklerinin uygun olduğu firmalarla rekabet ve tamamlayıcılık ölçülerine bakarak sektörde olup bitenleri yeniden gözden geçirmek, kendi stratejik eylem planlarını, işletme politikalarını oluştururken kullanabilecekleri bir alternatif perspektif de bu endekste yer alıyor diye de ifade etmek gerekir.
Peki az önce Müfit Bey'in de altını çizdiği mahşerin dört atlısı olarak nitelendirdiği o toplulaştırılmış sorunlar hangileri?
Onu da bir geleyim bir dakika. Başkanım bunu güzel açıkladı ama ben de bir miktar açıklarım.
5 numaralı grafikle devam ediyoruz.
Şimdi bu sizin sorduğunuz soru endeksin ikinci bloğunu oluşturuyor. Aslında yeminlilerle yaptığımız çalışma iki boyutlu. Bir boyut sadece endeksi ölçme, beklentiyi ölçme. İkinci boyut aynı mantıkla sektör dağılımları ve firma ölçeklerine göre karşılaşılan sorunlar nelerdir, çözüm önerileri nedir diye. Şimdi ikinci taraftayız. Nasıl endekste bir manşet değer bulmuşsak, beklentilerde de bir manşet değer bulmuşsak, sorunlar kısmında da bir manşet değer bulmamız lazım. Toplulaştırılmış, yani sektörlerin ve ölçeklerine göre oluşturulmuş firmaların en çok sorun olarak gördükleri hususlar nelerdir diye dört tane çıkıyor. Enflasyon, döviz kuru, ulusal ve küresel ekonomik görünüm ve maliyet artışı. Bunlar ağırlıkları tabii farklı. En fazla olan %20 ile enflasyon, %18'de döviz kuru ve ulusal küresel ekonomik görünüm, %12 ile de maliyet artışı. Bunlar ilk defa Sayın Başkan'ın da söylediği şekilde hemen hemen bütün firma ölçeklerinde ve sektörlerde benzerlik göstermesi bu dönemde sorunların merkezileştiğini, bütün sektörler için ortak bir payda haline geldiğini de söyleyebiliriz. Üzerinde durmamız gereken ikinci bir nokta, daha önce vergi yükü, finansman sorunları vesaire gibi sorunlar ortaya çıkarken bu dönemde bunların nispi ağırlığı azalmış ama ortak olarak hepsinde o mahşerin dört atlısı olarak Sayın Başkanım ve sizin adlandırdığınız sorunlar gündeme gelmiş. Endekste, beklenti endeksinde yaptığımız gibi sorunlarda da yine firma ölçeklerine göre ve sektörlere göre bir ayrım yapılabilir. O ayrım da size gönderdiğimiz dokümanda yer alıyordu. Çeyrek dönemlerde, yani 2025'in 3. çeyreğinde en küçük olan firmalarda sorunlar aynı. Bir tek finansman sorunları dahil olmuş işin içine, öyle diye tanımlayabiliriz. Orta ölçekli firmalarda üzerinde durulan konulardan bir tanesi de manşet enflasyonla, manşet döviz kuruyla, ulusal küresel ekonomik görünümle, maliyet artışıyla örtüşüyor.
Evet.
O ekranda olan renkli çubuklar çok ilginç.
Çok özür diliyorum. Şimdi ekranda bir de kırmızı var, dikkat ettiyseniz bir son dakika gelişmesi yer alıyor. İSO Başkanı Bahçıvan'ın açıklamaları yer alıyor ekranda. Sanayimiz için alarm zilleri çok güçlü bir biçimde çalıyor açıklaması var. Az önce de ISO imalat PMI verisi gelmişti malum.
Temmuz ayı verisi eşik değerinin altındaydı ve hemen bu verinin ardından da İSO Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Bahçıvan'dan da gelen açıklamayı ekrana son dakika gelişmesi olarak yansıtıyoruz. Sanayimiz için alarm zilleri çok güçlü bir biçimde çalıyor dedi. Bahçıvan, İSO Türkiye İmalat PMI ve Sektörel PMI Temmuz ayı verilerine yönelik olarak bu açıklamayı yaptı. Biraz önce açıkladığımız İSO Türkiye İmalat PMI ve Sektörel PMI Temmuz ayı verileri bunun en somut, en güvenilir, en açıklayıcı göstergesidir diyor. Ve 50'nin altındaki seyirle sanayi ve üretim hayatımızdaki tahammül edilemez koşullara işaret ediyordu. Uzun bir süredir eşik değer olan 50'nin altındaki veriye dikkat çekiyor. Temmuz PMI verisi bu zorlu sürecin 16. aya uzanarak sanayi sektörümüzün içinde bulunduğu faaliyet koşullarının ciddiyetini ve vahametini bir kez daha ortaya koymuştur açıklamasında bulunmuş. Temmuz'da bu arada takip edilen 10 sektörün tamamının daraldığını, özellikle geleneksel emek yoğun sektörlerdeki durumun çok daha ağır olduğunu görüyoruz diyor ve sanayiciler olarak ülkemizin enflasyonla mücadelesine en güçlü ve fedakar desteği verirken bu sorumluluğun ağır bedelini ödemekte olduğumuza daha önce ifade etmiştim sözlerini bu arada cümlesini kurmuş. Bunu da ekrana son dakika gelişmesi olarak da yansıtıyoruz. Bahçıvan'dan gelen açıklamaları son 2 dakikanın içerisindeyiz. Aslında tam da bunu konuşurken bu açıklamalarda geldi. Yani biz de az önce sektörlerden bahsediyorduk ki nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sayın Başkan'ın dediklerini yeminli mali müşavir üstadlar bir ay önce tespit etmiş. Biz 7 Temmuz'da zaten bunu açıklamıştık. Birinci, ikinci, üçüncü çeyrekteki seyrini de vurgulamıştık. Dolayısıyla az önce bahsettiğim, söylediğim gibi aynı ekonomik ortamda faaliyette bulunan sektörlerin farklı konumları, farklı beklentileri, farklı etkilenme süreçleri olabilir. Bunlardan bir tanesi de imalat sanayi. Az önce saydığımız tabloya bakarsanız inşaatta, turizmde, tekstilde dikkate alınması gereken sektörlerden biri olarak da düşünülebilir. Bu endeksi yorumlarken 3 ayda bir yayınladığımız için 50'nin altına yavaşça düşen, hızlı düşen sektörlerin ilk sinyallerini bizim endekslerde görmek mümkün. Dolayısıyla biz de her 3 ayda bir sizinle bunu biraz daha erken yayınlayabilirsek, 7'sinde açıklıyoruz, 8'inde size gelirsek daha etkili olur. <laughs> Daha da yaygın bir şekilde tartışmış, değerlendirmiş oluruz.
Siz ne eklemek istersiniz?
Şöyle, Sayın İstanbul Sanayi Odası Başkanı'nın dediğini, hocamızın dediği gibi biz endekste görüyoruz zaten. Tabii ki eşik değer 50'nin üstünde gibi olmakla beraber alt kırılıma baktığınızda hepimiz biliyoruz ki Türkiye'nin istihdam ve katma değer açısından taşıyıcı sektörleri, öncü sektörleri olan Otomotiv, tekstil, imalat sanayi ve maden enerjide eşik değerin altındayız zaten. Turizm, sağlık, bilişim sektörleri matematik olarak ortalamayı yukarıya taşıyor ama ana sektör, yani istihdam ve katma değer açısından ana sektörlerdeki bu düşüklüğü tespit etmiş idik. İSO'nunki Temmuz ayı, bizimki 3 ayı içeriyor. Dolayısıyla bundan sonraki programımızda umarım yine daha önce beraber olduğumuzda arzu ediyoruz daha iyi göstergeleri konuşalım. Ama gidiş ve eğilim bizi haksız çıkartacak gibi bir görüntüde. O yüzden hani şu anda bizi izleyen tüm konuklar ya da izleyicileri de diyoruz ki biz bunu sitelerimizde sizler aracılığıyla, kamuoyuyla olabildiğince paylaşıyoruz. Bizim bu endeksimizi izlemeye devam etsinler ya da izlemeye başlasınlar. O yüzden de iktisadi parametreleri çok daha gerçekçi ve erken bir edinme fırsatı olur.
Evet.
Bu vesileyle de ben camiam adına, hocam ve üniversitedeki ekibi adına sizlere tekrar çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Müfit Bey, çok teşekkür ederim aktardıklarınız için. Nazım Hocam çok çok teşekkürler. Kıymetli paylaşımlarınız için Ekim'de görüşmek üzere diyelim o zaman.
Ekim'de buluşmak üzere tekrar.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.